Nişanlıma İngiltere'den düğün hediyesi almaya gidiyorum.
Benim yaşadığım yerde Apple Store olmadığı için İngiltere'deki en sevdiğim şeylerden biri Bath'a gitmemiz gerekiyor.
Yola çıktıktan beş dakika sonra benzinimin olmadığını fark ediyorum. Ve aklıma hemen atalarımızın ayranı yok içmeye sözü geliyor. İstanbul'da elli dakikada karşıya geçemezken burada başka bir şehre geliyorum. Nişanlım içerik üretmek istediği için ona iPhone on yedi Pro alacağız. Burada kapıyı tersten açmaya çalışan teenager kameralara yakalanıyor. Bir ara çaktırmadan gümüş renk sevdiğini öğrendiğim nişanlıma telefon bakarken başım kel olmadığı için kendime de bu maviyi almaya karar veriyorum.
Hey mate, I want to get two iPhones, but I got some questions before that.
Apple'dan iki yıl için elli dört pound civarı iki adet beş yüz on iki gigabayt alabileceğimi düşünüyorum ancak işler işte öyle gitmiyor. Apple'ın ortak çalıştığı taksit yapan banka daha üç yıldır burada yaşamıyorsun, fakir adam köyüne dön diyerek taksit vermeyi reddetti. Zaten bizim baba gibi Vodafone'umuz var, sana muhtaç değiliz diyerek Apple'ı terk ediyoruz. Vodafone iki sim kartım olduğu için başlangıçta bana iki tane telefon verebileceğini söylüyor ama bir tokat da onlardan geliyor.
Stoklarda var mı diye bakmaya gitti. Çok heyecanlı.
Vodafone iki sim kartım olmasına rağmen bana ancak bir cihaz verebileceklerini söylüyor. Onlar da güvenmedi. Bir cihaza aylık otuz yedi pound alıp orayı terk ediyoruz. Burada acaba alnımda fakir falan mı yazıyor diye düşünüyorum. Vodafone'da gümüş renk kalmadığı için tükürdüğümüzü yalayıp Apple abimize geri geliyoruz. Mağaza çalışanlarının renkli kişilikleri ayakkabılarına da yansımış sanırım. Ben daha önce kendime hiç sıfır telefon almamıştım. Nişanlım da almamış. O nedenle eminim ki çok sevinecek. Az önce bir telefon arabama ödediğimden daha fazla ödedim. Görüntülü konuşmada benim emektar iPhone on iki olmadığını anlayacağı için on ikini vereceğim güne kadar kullanamayacağım. Bunun için İstanbul uçuş günüm geldi. Bu videodan sonra İngiltere'den İstanbul'a evlenmeye gidiyorum video serim başlayacak, o nedenle takipte kalın. Gelin hanım Antep'ten geldi ve kahvaltı sonrası hediyesini takdim ediyorum.
Evet, hazır mısın? Kapa gözlerini. Elini aç. Aç bakalım.
Nişanlım burada jelatini yırtmadan sallayarak açmaya çalışıyor. Evli, mutlu ve info biri olacak. Hemen o meşhur yakınlaştırmasını Flora sahilde test ediyoruz. Yorum sizin. Ertesi gün nişanlım beni utandırmak için aksesuarcıdan bunları almış. Şimdi sizler için mutlu mutlu editlerini yapıyor. Dış çekim, düğün ve balayı için mükemmel videolar çektik. O nedenle takipte kalmayı unutmayın.